Sencer denen hainin yerini bilen varsa söylesin.
Sen ne hakla benim oğlumun adını hain diye anarsın?
Oğlun Nizamülmülk'ü vuran Arslantaş hainini kaçırdı. Sultanımızın fermanını da çiğnedi.
Oğlum böyle bir şey yapmışsa vardır haklı bir yanı. O sultanın fermanını çiğneyecek biri değildir. Sen de topla askerlerini çek git buradan. Sencer burada yoktur.
Sultan Melikşah Sencer'in yakınlarını da tutuklamamı emretti. Ellerini bağlayıp saraya götüreceğim. Tutuklayın. Demek siz de sultanın fermanını çiğnersiniz ha? Toplayın bu alpların kılıçlarını. Direnen olursa acımayın.
Durun! Kılıçları teslim edesiniz. Belli ki gözünü kan bürümüş Emir Tacülmülk'ün.
Sultan Melikşah bir kadını ellerinden bağlayıp götürmeni emretmez. Sen bize olan garezinden yaparsın bu zalimliği.
Derdini sultana anlatırsın. Tutuklayın.
Beni Hace'den başkası bu obadan götüremez. O demeden Sultan Melikşah'ın sarayına da gitmem. Sana da teslim olmam.
Hace ölüm döşeğinde. Beni saymaz mısın?
Ben senin gibi bir zalimi adam yerine bile koymam. Defol git buradan.
Gayrı sen fazla oldun kadın.
Sen de fazla oldun Tacilmülk. Çekin kılıçlarınızı babamın üstünden. Boynuma dayanan kılıçların beni doğrayacağını bile bile seni burada keserim Tacilmülk.
Obanın beyi devletin emirinin kanını dökerse ne olacağını bilirsin değil mi Korkut Bey? Bütün obanın kanı dökülür.
Doğrudur. Sırf masumların kanı akmasın diye kılıcımı indiririm. Ama senden korkumuz olmadığını iyi bilesin.
Sencer'in anasını da Korkut Bey'i de tutuklayın. Ellerinden bağlayıp götüreceğiz.